Herkese selamlar. Dinozorun Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bu videonun amacı nedir bu dinozorun bahçesi, onu anlatmak. Evet, dinozor var, bir de bahçe var. Nereden geldi dinozor, nereden geldi bahçe, onu anlatmak istiyorum. Dinozor, bizim tangoya başladığımız yıllarda çok az insan vardı tango camiasında. Sonra bir zaman geçti, bizler eğitimler vermeye başladık falan. İnsanlar yetiştirdik, onlar da eğitimler vermeye başladı, onlar da yetiştirdi, onlar da eğitimler vermeye başladı. Böyle böyle gide gide bizim önümüzde birkaç nesil organizasyon, eğitim yapan arkadaşlar olmaya başladı ve onların aralarındaki sohbetlerde bizim camiada, bizim jenerasyonu tanımlamak için ya bırak o dinozoru falan gibi muhabbetler dönmeye başlamıştı ve bunu bize bir etiket olarak koymuşlar. Fakat bu terimi veya lakabı birazcık da böyle sevmiştik aslında. En azından ben sevmiştim. O yüzden birazcık da böyle sahiplendim o ismi. Fakat hemen şunu söyleyeyim ki arkadaşların herhangi bir saygısızlık çerçevesinde bir şeyi değildi bu. Esprili ve bir dönemi düşünce farklılıklarını tanımlamak gerektiğinde o kadar uzun muhabbete girmeden bırak dinozoru ya onlar mı dinozorlar falan gibi böyle takılmalar oluyordu. Bizim yanımızda da konuştukları oluyordu. İşte o dinozorlar grubunun içerisinde birazcık ben de vardım. Birazcık değil, vardım. Dinozor oradan geliyor. Yani o dinozor işte karşınızda şimdi dinozorun bahçesini anlatan adam. Bahçeye gelince bahçe birazcık eskilere dayanan bir şey. Benim üniversite ikinci, üçüncü yılımda hobilerimin arasında yavaş yavaş işte insan, insan davranışları falan gibi şeyler oluşmaya başlamıştı. Onlar üzerine biraz okuyordum, konuşuyordum, ediyordum. Niçin insanlar öyle davranır, niçin böyle davranır bayağı bir merak alanına girmişti. O dönemlerde yanılmıyorsam Montaigne'in denemeleriydi. Yanılıyor olabilirim. Başka bir kitapta da olabilir ama büyük bir ihtimalle Montaigne denemelerindeydi. Şuna benzer bir tanımlaması vardı Montaigne'in. Arkadaşlarınız olsun, etrafınız olsun, mümkünse işte eş hayatınız olsun, evliliğiniz olsun, mümkünse bir eviniz olsun, mümkünse bir çocuğunuz olsun falan gibi böyle. Ama diyordu ki ne olursa olsun mutlaka bir bahçeniz olsun. Oraya zaman zaman geçin ve orada siz kimsiniz, nesiniz, insanlarla olan durumunuz ne, neyi nasıl davranıyorsunuz falan gibi böyle birazcık tırtıklayıp kendinizle kalabileceğiniz bir alanınız olsun gibi bir mesajı vardı. Bu beni o zamanlar çok etkilemişti ve ondan sonra yavaş yavaş ben de o bahçemi yaratıp kendimce kalıp düşüncelerimi, davranışlarımı, insanların davranışlarını falan böyle birazcık irdelemeye başlamıştım. O zamanlar anladım ki aslında bu çok güzel bir alan. Kendime ait bir şeylerin olması, orada bulunabilmem, kendimi sorgulayabilmem, yaşadıklarımı, insanlarla beraber yaptığım iletişimleri sorgulayabilmem çok böyle keyif veriyordu. Orada anladım ki aslında insanların böyle alanlarda bulunmaları onlara da keyif verebilir ve o günden sonra bulunduğum her ilişkide insanların alanlarını anlamaya çok özen gösterdim. Bu bir Kafede kahve almak için beklerken sıradaki insanların alanlarından tutun da davranış anlamında, özel ilişkilerimden, aile ilişkilerimden hepsinden ilgili bir alan ve insanların bu alanlarını tanımaya dikkat etmeye başlamıştım. Çünkü benim alanımda rahatsız edildiğimde çok hoşuma gitmiyordu. Ancak bu alanların sınırlarını anlayabilmek bazen çok çabuk olamıyordu. Bayağı bir zaman geçmesi gerekiyordu onları anlayabilmek için. Öyle olunca bazı şeyleri de daha henüz oturtmadan kaybedebilmek de önemliydi. Bazıları da hemen anlaşılabilen durumlardı. İşte o bahçe şimdi dinozorun bahçesi. Yani orada kendimce bazı şeyleri yorumlayıp bazı şeylerin çıkarımlarını yaptığım ve sizlerle paylaşmak istediğim bir şey. Dinozorun bahçesinde, o bahçede kendimce yaptığım sohbetler ve onların bir şekilde ifadesi söz konusu. Bunların videolarından oluşan aslında bir program veya bir yayınlar bütünü diyebiliriz. Orada konu konu aklıma takılan şeyleri nasıl irdelediysem bunların üzerinden de geçmeyi burada düşünüyorum açıkçası. Umarım da başarılı olabilirim. Dinozorun bahçesinde ne tür sohbetler olacak? Neler konuşacağım ben hani bu kanal veya yayın vasıtasıyla? Şimdi ona da şöyle bakabiliyorum. Bir tango hayatım var. iki üç yıl olduydu dans etmeye başlayalı ve çok insan tanımaya başlamıştım. Ondan sonrasında bir şekilde dersler vermeye başladım. Bir kurs yerim olmaya başladı. Organizasyonlar yaptım. Yurt içine gittim, yurt dışına gittim. Oradan insanlar ağırladım falan filan derken böyle bu bin dokuz yüz doksan yediden beri etrafımda bir sürü insan ve insan ilişkileri üremeye başladı. Bunun yanında bir profesyonel hayatım var. Ben şanslıydım. Mezun olmadan önce yarı zamanlı olarak başladığım işimde bile şans eseri birisinin yerine geçmiştim ve kırk kişiyi yönetmem de gerekiyordu. Ta o günden bugünlere kadar böyle hem yönetmek hem de kendimi geliştirmek teknik alanda gibi bir şansım olmuştu. Sonralarında da uluslararası ortamlarda bulundum. Farklı kültürlerden oluşan takımları yönetmeye başladım ve o hayatın içerisinde de insan ilişkilerim oldu. Bunun dışında bir de üçüncü parça var. Ne iş hayatı ne de tango hayatı ama onun dışında kalan hayatım, aile hayatım, özel ilişkilerim, diğer arkadaşlarım. Orada da tabii çok yoğun ve güzel ilişkiler söz konusu. Bunun dışında işte hobilerim oluşmuştu. Daha öncesinden tangodan işte yok bridge'ti, trekking'ti, fotoğraf gibi. Oradan da böyle bazı ilişkiler yaşadığım söz konusu oldu. Bu üçlüye baktığım zaman tango hayatı, profesyonel hayat ve bunun dışında kalan hayatım birçok insan iletişimine hem maruz kaldım hem de maruz bıraktım. Ancak tango tabii ki çok yoğun olduğu için birazcık da böyle hocalıktı, organizasyon yapmaktı gibi şeylerin merkezinde olduğum için çok fazla insanla çok fazla iletişim oldu. Yani ne bileyim işte bir festivalde hemen seni bulmaya çalışırlardı. Sınıfta kayıtlar yapıldığı zaman buranın sahibi, hocası kim? Dolayısıyla insanların direkt hızlı bir şekilde benimle interaksiyonları oluşmaya başlamıştı. Ve ben insan davranışlarını değerlendirdiğim zaman bir dönem baktım ki tangodaki davranışlara birazcık böyle odaklanmışım. Yani Allah Allah, bu tango camiasında neden böyle oluyor, niçin böyle oluyor gibi şeyleri sormaya başlamışım. Ama zaman içerisinde ya dedim bunlar acaba sadece buralarda mı? Fakat hepimizin de böyle çok yakından tecrübe ettiği gibi aslında bunlar insanın olduğu her yerde olan davranışlara benzeşti ve ne farklı kültürler ne farklı coğrafyalar buna farklılık pek göstermiyor. Yani sonuçta olay aslında hani tangodaki davranışlarmış, oradaki insanlarmış değil de böyle insanlığın nereye gittiği falan gibi durumlar oldu. İşte o üniversitedeki ikinci, üçüncü sınıftaki bahçem bu kavramlarla, bu tür düşüncelerle de yoğrulmaya başladı ve benim insan hobim aslında birazcık daha fazlalaşmaya, birazcık daha derinleşmeye başladı. Bunun üzerine de işte okudum, konuştum, ettim ve şöyle bir durum çıkmaya başladı. Bir insanın davranışlarını tangoya da koysan, evine de koysan, iş yerine de koysan ortak noktalara doğru aynı sonuçlar verdiğini görmeye başladım ve bunu özelleştirmek yerine her yerde bu davranışlarla karşılaştığını anlayarak bir takım şeyleri kendimde daha fazla münakaşasını yapmaya başladım diyebilirim. İşte bu tango hayatı, tango dışı hayat, iş hayatı, oradaki insan davranışlarının ortaklaşmaya başladığını gördüm. O yüzden de bunları paylaşmaya karar verdim. Ama çoğunlukla tangonun içerisinde, tango iletişimlerimde karşılaştığım şeylerin örnekleriyle aslında bunları aktarmaya çalışacağım. Ama şunu eklemem lazım. Kendimce araştırmalar yaptım. Kendimce yaşadıklarımı sonuca ulaştırdım. Kendimce bir şeylerin kararını verdim. Ama bunun doğruluğu veya yanlışlığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Ve ne bir psikoloğum, ne bir sosyoloğum, ne de bir felsefeciyim. Evet, okudum, ettim, araştırdım ama benim burada aktardığım bazı şeyler, paylaşmak istediğim şeyleri bu alanlarda, işte psikoloji, sosyoloji, felsefe alanlarında uzmanlaşmış kişiler dinlediğinde he öyle diyorsun ama o iş öyle değil, öyle çözülmüyor o işler diyebileceklerdir veya hmm, hoş geldin kulübe, sen de hoş geldin aramıza falan gibi yapabileceklerdir. Amacım burada bulduklarımın, yani kendi hayatımda bulduklarımın doğruluğunu aramak değil veya bunların bir öğreti halinde aktarılması değil. Aslında birazcık bunlara tebessüm etmek, birazcık gülmek, etmek ve belki de hani gülerken <laughs> düşündürmek gibi klişenin içerisine bunları da sokmak. Ben birazcık daha böyle esprili veya birazcık daha bizi tebessüm ettiren yerlerden yola çıkıp belki de hepimizin hep birlikte vallahi gülüyoruz ama aslında doğru da Böyle durumlar da var gibi bir şeye ulaşmayı açıkçası hedefliyorum. Yayınlar itibariyle en azından şimdilik interaktif bir durumu olmadığı için çok fazla hani karşılıklı sohbet gibi olamayacak. Bunun için kusura bakmayın ama işte bir şekilde videoların altında yorumlar olursa ben de söz veriyorum. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde o yorumlara kendi perspektifimden cevaplar vermeye çalışacağım. Umuyorum ki güzel bir aktarım olabilir. Bu Dinazorun Bahçesi'nin buradaki yayınların, paylaşımların bir takım karakteristikleri var. Onları da paylaşayım sizinle veya hedefimde onlar da var. Öncelikle yani tango camiasına ait bir şey olarak değil. Evet, bir birçok muhabbeti tango üzerinden götüreceğim ama ondan sonra varmaya çalıştığım yer aslında insanların her yerde böyle olduğu. Çünkü hepimizin bir özel hayatı var, bir işte aile hayatı var, bir iş hayatı var. Onların dışında kalan başka hayatları var. Büyük ihtimalle de ya sürekli ya da birkaç parçalı hobileri var. Tango benim birkaç tane hobimden bir tanesi. Sizlerin veya yakınlarınızın tangonun dışında başka hobileri olabilir ve o hobilerin içerisindeki insan davranışları da bizim tango camiasında karşılaştığımız dersleri veya çıkarımları pekala hepimize çıkarttırabilir, aldırtabilir. O yüzden sohbetler tangodan çıkan örneklerle insana doğru giden sohbetler olacak. Öyle özetleyeyim. Bir başka nokta, bu yayınları tango camiasından arkadaşlar çoğunlukla izleyecekler. O yüzden Zülfiyar'e dokunan muhabbetler varmış gibi olabilir. Ancak hemen söylemediğim, ne bir kişiyi ne bir grubu işaret etme amaçlı değil. Sadece bahçemde kendimce bulduğum şeyleri birazcık daha dışarıya açmak, birazcık daha onların üzerinde konuşmak, sohbet etmek ve sizlerin çıkarımlarıyla paralellikte olup olmadığını veya nerelerde çatıştığını anlamak, tatlı bir sohbet havasını veya iletişim havasını yakalamak. Olur da öyle hissettirirsem şimdiden sürçülisan edersek affolsun ama niyetim kesinlikle öyle bir şey değil. Birazcık gülelim, birazcık eğlenelim, birazcık da arkasında yatanları hep birlikte bulmaya çalışalım istiyorum. Güldürürken düşündürüyor durumunu, işte o klişeyi yaratmak istiyorum açıkçası. Dinazorun Bahçesi böyle bir yayın. Özetle vurgulamak istediğim şeyler var. Bir psikolog, sosyolog değilim. Doğruluk derecesi veya aynı fikirde olabilme kaygısının içerisinde de değilim. Minik minik de olsa Zülfiyar'e dokunma gibi böyle bir şeyleri falan hissedebilirsiniz. Yine tekrar kusura bakmayın. Ama ben zevk alacağımı düşünüyorum bunları hazırlarken. İzleyenler de zevk alır. Onlar da belki bir şekilde yorumlara katılır. Tanım olarak Dinazorun Bahçesi böyle. Bundan sonrası için düşündüğüm bir tane video var. İlk seriye onunla başlayacağım. O da belki de tangonun ilk çıktığı günden <laughs> beri sorulan en eski sorularından bir tanesi. Şu anda içinde bulunduğumuz gündemin ve konjonktürün içerisinde de bir hayli sorulmaya tekrar başlanan bir soru. Bana da sorulan bir soru. Fakat dediğim gibi çok eski bir soru. Onun üzerine bir muhabbet yapmak istiyorum ve orada da Hep beraber ortak veya farklılaştığımız yerleri bulmak istiyorum. Tanıtım videosu olarak söyleyeceklerim bunlar. Öbür videoda da tangonun en eski sorusu diye düşündüğüm videoda da eğer birlikte olursak çok mutlu olurum. Hepinize sabrınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Dinozorun Bahçesi'nden selamlar.